Parkurumuz bittikten sonra sınav güzergahının çıkacağımız noktadayız. Burada komisyonumuz telsizle size hazırsan devam edebilirsin komutundan sonra sol sinyalle çıkışımızı yapıyoruz. Döneceğimiz için sol sinyal. Buradan çıkarken kontrollü bir şekilde çıkıyoruz. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Güvenliyse çıkışımızı yapıyoruz. Sağ sinyal verdikten sonra kesinlikle yola çıkmak için acele etmiyorsunuz. Biraz kenardan giderek sol sinyalinizi verdikten sonra sol sinyal ile benimle beraber yola çıkışınızı yapıyorsunuz. Sinyalinizi kapatıyorsunuz. Burada eğer kırmızı ışıkla geldiğimiz zaman yeşil yanıp sönüyorsa, yani ışıklara geldiğimizde e, yanıp söndüğünde beş saniye süremiz olduğu için acele etmiyoruz. Kırmızı ışıkta durmayı bekliyoruz. Şu anda yeşil yanıyor. Buranın yeşili biraz uzundur. Komisyonlarımız sınava başladığımız noktada bize e, buradaki hız limitimizi söylüyor. Ortalama elli kilometre hızla gitmemizi belirtiyorlar. Eğer önümüzde herhangi bir araç yavaş gidiyorsa sinyalimizi vererek aracı geçmemize herhangi bir sıkıntı yok. Aracı geçtikten sonra ilerliyorsunuz. Çünkü ben de varım. Sağ sinyalimizi vererek aynamızdan da kontrollerimizi yaparak sağ kendi şeridimize geçiyoruz ve yolumuza devam ediyoruz.
Kendi şeridimizi ortalayarak ya da bu yoldaki çatlağı kılavuz olarak görüp onun yanından gitmemiz gerekiyor. Sağ taraf çünkü emniyet şeridi, kesinlikle sağ taraftan sürüş yapmıyoruz. Bu noktada şeritlerimiz, çizgilerimiz gözüktüğü için şerit takibini ihmal etmiyoruz. Kavşağa yaklaştığımız zaman yavaşlıyoruz. Herhangi bir sinyalimiz yok. Sağlarımız dar, sollarımız geniş. Kendi şeridimizde gitmeye devam ediyoruz. Tabi etrafımıza bakarak kontrollü bir şekilde geçiyoruz. Buradan geçişimizi yapıyoruz. Geniş bir şekilde. Köprünün altına girdiğimiz zaman sağ sinyalimizi açıyor. Başımızla sağ tarafı kontrol ediyoruz. Solda büyük aynadan da kontrol ettikten sonra kavşaktan çıkışımızı yapıyor. Sinyalimizi kapatıyoruz. Burada tekrar bir kavşağımız var. Sağ tarafta döner kavşak tabelasını gördüğümüzde sağ sinyalimizi açıyoruz.
Düz bir şekilde çıkışımızı yaptıktan sonra sinyalimizi kapatıyoruz. Bu noktada yaya geçidi var. Hızımızı biraz daha düşürerek bir yaya eğer karşıya geçmek istiyorsa yayaya yol vermek zorundayız. Sağ tarafta durak tabelasını gördükten sonra arkamızı kontrol ederek benimle birlikte sola geçiyor, sinyali kapatmıyorsunuz. Kapatmamamızın sebebi biz döner kavşaktan döneceğimiz için. Burada kontrollü bir şekilde tekrar, çok dar değil, çok geniş değil. Hızımızı da uygun bir seviyeye getirdikten sonra sağ tarafımızı, karşıyı kontrol ederek buradan inerken de sağ sinyalle çıkışımızı yapıyor. Kendi şeridimize geçtikten sonra sinyalimizi kapatıyoruz. Ya bu sinyaller ne kadar e, önemliyse açması, kapatmak da bir o kadar önemlidir. Kapatmayı ihmal etmiyoruz sinyallerimizi. Buradan sol sinyal veriyor. Sol sinyali kavşaktan dönmek için, şerit değişikliği için vermiyoruz. Dikkat edin. Aynen bu şekilde birazcık dar. Sonra solumuz geniş bir şekilde alarak çıkış yapacağımız için sağ sinyal ile de çıkışımızı yapıyoruz. Ve sinyalimizi kapatıyoruz.
Burası akan bir trafik. Biraz daha dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde geçişimiz, geçişimizi yapıyoruz. Sollarımız geniş bir şekilde. Köprünün altına geldiğimizde sağ sinyali verip soldaki büyük aynadan kontrol yapıp sağda gözümüzle de kontrol yaptıktan sonra kontrollü bir şekilde çıkışımızı yapıyor. Sinyalimizi kapatıyoruz. Bu yolda hız limitinde bizden yavaş bir araç olmayacağı için mecbur kalmadıkça, önünüzde bir problem olmadıkça sollama yapmanızı gerektiren bir durum olmayacaktır.
Sağ sinyalimizi verdik. Bolu Ankara tabelasından dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Burada sinyali kapatmıyoruz. Dönüşümüzü bitirene kadar.
Bahçeşehir tabelasından tekrar giriş yapıyoruz. Bu soldaki çam ağaçlarının bitmeye yakın noktasında sol sinyal, sola çıkışımızı yaparken acele etmiyoruz. Birlikte kendi şeridimize geçiyoruz ve sinyali kapatıyoruz. Bu ışıklardan biraz önce de geçti. Şimdi dönüş yolundayız. Bu ışıklar e, yedi yirmi dört yeşil yanar. Eğer bir yaya görüyorsanız e, ışığın yanında butona basacaktır ki bastığında yeşil yanıp sönmeye başladıysa bilin ki kırmızı yanacaktır. Acele etmeyin. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ aynamızı kontrol ediyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Sol şeride beraber geçiş yapıyor. Sinyalimizi kapatıyoruz. Sarı binayı gördükten sonra o sokağa giriş yapacağımız için sol sinyalimizi açıyoruz. Yavaşlıyoruz. Eğer karşıdan bir araba geliyorsa yol veriyor. Uygun bir şekilde kendi şeridimizden girişimizi yapıp sinyali kapatıyoruz. Buradan da sola döneceğimiz için tekrar sol sinyalimizi açıyoruz. Burada uygun olan bir kısma motorumuzu park ederek sınavımızı bitiriyoruz.